Ne oldu? Niye böyle şey gibi duruyor yani? Beceriksiz olduğu için. Beceriksiz olur. Böyle şey gibi değil. Ya şimdi ben bunu niye anlatayım? Bunun de kötüydü, girdi bana. Bok yiyeceğim. Çünkü ben bok yemeyi hak ediyorum. Aa, olma. Patates kızlar.
Alıyordu. Alıyordu.
Saçım da çok komik. Saçlarım da çok komik olmuş. Buraya gel. Bırak.
Onları bozma.
Düzelt şimdi oraları. Sen de git aşkısın kaç. Dokunmayacaksın. Bak bir daha dokunursun aynılarını yap. Evet arkadaşlar, bugün vlog çekeceğim. Yeni uyandım. Saat kaç?
on üç kırk bir.
<gasps> İki yani. Neyse evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi gittim bir elimi yüzümü yıkadım. Terbiyesi ne yaptım?
Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Ellerimi böyle koydum.
Ee, buz tuttum yüzüme böyle.
Elimi kaldırırsam sana küfür etmiş olurum.
Güzel. Ya sus.
Terbiyesiz.
Ee, evet şimdi galiba yiyecek bir şeyler yapacağım kendime çünkü canım değişik bir şeyler istiyor ve sıkıldım. Hmm. Ondan sonra da dudağım niye şey gibi duruyor? Böyle
Dolgunlaştırıcı sürmüş.
dolgunlaştırıcı sürmedim. Normal lip gloss sürdüm.
Gerçekten mi?
Niye böyle şey gibi duruyor yani? <laughs> Böyle. Biraz kenarlarından sürsem. Ne çok çirkin hissediyorum böyle ya da böyle böyle şeymiş gibi hissediyorum. Böyle hmm, nasıl böyle estetikli, anladın mı? Böyle pörtlek hissediyorum. Evet. Şimdi
Biraz kendisi çekelim.
Doydun mu onlarla?
Doydum lan. Bak arttı bile.
Hmm. Artık bile. Kesin doymuşsun.
Sen mal mısın? Yarım ekmek yedim. Nerem doyacak?
Ya bayağı sağlıklı beslenmişsin o kadar salataya.
Ben sağlıklı beslenmek yapmadım ki. Sağlıklı beslensem tereyağı mı yerim? Ya sen salak mısın?
Niye yaptın o zaman o salatayı?
Canım çekti çünkü. Beceriksiz olduğum için de.
Beceriksiz olur.
Onları da koy.
Bence yumurta az geldi ya. Bir deneyeceğim canım. Yuh. Bak bir tane daha yumurta kırayım olacak. Neden biliyor musun? Çünkü yumurtalar küçük.
Bilmek bilmek.
Anla.
Şunu şu taşın üzerine koyar mısın?
Sus. Allah'ım tarifin yarısını bak. Yarısını bazarmak yerine keşke hepsini yapıp yarısını atsaydım çöpe, daha gerçekten karlıydı. Ben bunu yaptım ama inşallah piştiği zaman böyle salak gibi olmaz. Çünkü normalde hiç böyle sıvı yapmıyordum. Böyle biraz akışkan oluyordu ama az önceki böyle şey gibi değil. Kek kıvamında değil. Neyse. Evet arkadaşlar, yaz tatilindeyiz ve günler asla geçmiyor. Yani geçse de çok bomboş geçiyor yani, anladınız mı? Ee, yapacak hiçbir şey yok ve sıkıntıdan matematik testi çözdüğüm falan bile oldu. Sonra e, yüz bir yükledim telefonuma, onu oynuyorum. yüz doksan bir bin çip biriktirdim. Sonra hepsini bir oyunda kaybettim. Yani böyle şey bir turnuva vardı böyle.
Ya şimdi ben bunu niye anlatayım? Neyse. Bir turnuva var. Mesela okeyiniz yedi mi? Yani kırmızı yedi diyelim. Yani o zaman kırmızı sekizdir. Değil mi? Bir üstü. Ha işte sekiz ve sekizin bütün şeylerini açtığınız zaman bunun var nasıl anlatıyorum şimdi? Mesela iki bin beş yüz çiplik bir masaya girdiniz, tamam mı? Herkes oyunun başında iki bin beş yüz çipi yatırıyor. Ama ortaya e, şey açtığınız zaman, e, taşlarınızı açtığınız zaman eğer okeyin e, okeyin sayısı sekiz demiştik ya az önce. O sekizlerden açtıysanız mesela herhangi bir renk olur fark etmez. Onlar iki bin beş yüzü bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört diye yükseltiyor. Kaç tane mesela sekiz açarsanız veya ortaya okey açarsanız aynı şey oluyor. Sonra işte şey oldu. Hmm, on beş kaldık masaya girdim herhalde. on beş binlik. Herhalde on beş bindi yani. Sonra bir sürü çarpı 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 eklenince elim de kötüydü, girdi bana. Hiç böyle hayal etmemiştim. Çok açım, açlıktan zaten geberiyorum şu an. Açıl, acıkınca da sinirleniyorum. Allah'ım. Küfür edeceğim şimdi. Ya dökül ya. Dökül. Atacağım bunu. Yani idare edersin. Ama bok yiyeceğim. Çünkü ben bok yemeyi hak ediyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Of, çok açım ya. Ne yiyeceğim? O krep olmadı.
Yani kanka biliyordum bunun olmayacağını.
Hayır yani tavaya yapışıyor. Şöyle bir şey var ki.
Bir tava bozulmuş artık, özelliği gitmiş o tava.
Tamam da hem tavaya yağ sürdüm hem de kremin kendi hamurunda yağ vardı.
Ne diyeyim kanka?
Sonra parçalandı falan. Zaten biraz böyle yumurtası fazla olduğu için hani şey gibi geldi tadı, omlet.
Ses kısa.
Aa, olma. Patates kızar. <laughs> Allah'ım ya. Ya ben bunu mu yiyeceğim ya? Ya sus. Çok güzel bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Salçamızı alıyoruz. Nar ekşimizi de alıyoruz. Ne oldu?
Ne oldu? İşedin mi?
Hayır, sürekli.
Ya Allah'ım yarabbim.
Bir de tutuyor elinde.
Alıyor da. Alıyor da.
Lan bunun için ağlanır mı?
Elini sil üstüne.
Dökülmesin.
Koltukta oturuyorsun bundan sonra.
Tamam.
Tamam.
Ben de işedim sandım.
Ben de seni sandım.
Bir şey olmaz. Sen ne yapıyorsun? Sen burada mı yemek yiyorsun?
Evet.
Saçları da çok komik.
Saçlarım da çok komik olmuş.
Bunu YouTube'a mı atacaksın?
Evet.
Neden?
Ya sus.
Takipçin yok.
Var. iki tane.
<laughs> Tamam Gökçe, bir şey olmaz, ağlama bence. İyi, bir şey diyeceğim. Kaka kokuyor burası sürekli.
Ya ne alaka?
Buralarını aramadım.
Ben geriye kalan karpuzları artık beğenmedim tatlarını. Güzel olanı yedim.
Terbiyesiz. Bu mu senin bahanen? Beni çekiyorsan çekme.
Şimdi.
Tamam susun şimdi.
Ne oldu Efkar Power?
Güzel güzel.
Buraya gel. O... Bırak!
O nar ekşisini kaldıracağım.
Bozma, çık. Bırak! Asya! Buraya aç çabuk. Çabuk aç. Aç.
Düzelt şimdi oraları.
Sen de git aç gitsin kaldır.
Dokunmayacaksın. Bak bir daha dokunursun aynılarını yaparım. Evet arkadaşlar. Benim sadece tek bir saatim böyle geçiyor. Tek bir saat yani. Bir saatim böyle acı dolu, dehşet verici geçiyorken tüm günüm nasıl geçiyordur siz düşünün yani. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bye.